yirmi beş Pazar. E K P S alanında Türkiye'nin açık ara <coughs> bir numara kurumu Koca Kafa Uzaktan Eğitim. Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Bugün on beş Haziran Babalar Günü. Buruk bir Babalar Günü kutlaması. Başta rahmetli babam Rıza Dağ <coughs> olmak üzere ebediyete göçmüş tüm babaları Yüce Rabbimden nurlar içerisinde, ışıklar içerisinde uyumasını, abilerimin, tanıdığım, tanımadığım tüm babaların, baba adaylarının Babalar Günü kutlu olsun. Bugün YouTube kanalımız Koca Kafa'da saat on beşte, on beş Haziran iki bin yirmi beş saat üçte E K P S ile ilgili canlı yayında bulunacağız. Genel değerlendirmeler yapacağız. Çok fazla böyle ekstra ekstrem olan bir şeyler yok. Zaten demiştim ben, Kasım ayına kadar da çok fazla ekstrem bir şey olmayacak. Ama yine de sizlerle sohbet amaçlı, genel bilgilendirme amaçlı değerlendirmelerde bulunacağım. Ona göre de sohbet edeceğiz. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bununla beraber bugün Babalar Günü'ne özel yirmi üç Haziran'dan itibaren sıfır matematik kursuyla başlayacağımız olan E K P S yüz yüze iki bin yirmi altı İstanbul Bakırköy, E K P S S Online tüm Türkiye genelinde açacağımız gruplarda ilk iki adaya özel Babalar Günü indirimleri uygulayacağız. Kayıt olacak ilk üç, iki kişi için geçerli olan ve bugün akşam sekize kadar arayabileceğiniz bir kampanyayla ilgili değerlendirmelerde bulunacağım. Canlı yayında görüşmek üzere. Atamalar, tercihler, ikinci atamaları, öğretmen atamaları, iki bin yirmi altı çalışmaları, bunlarla ilgili her türlü soruyu sorabileceğiniz ve cevabı alabileceğiniz canlı yayınımız on beş Haziran iki bin yirmi beş Pazar günü saat on beşte. Canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.